Merhaba sevgili Orta Dünya severler. Silmarillion Türkiye kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Ben Bertan Anşin. Sevgili dostlar, bugün sizlerle Güç Yüzükleri'nin 3, 4, 5, 6, 7. bölüm analiz videolarını beraber yapacağız. Ben bir süre bekledim. Yani çok ağır şekilde eleştirmeyeyim diye. Hani cidden belki Amazon çok güzel bir dizi ortaya çıkarır diye çok bekledik. Eleştirilerimizi sadece gruplarda yaptık. İşte sohbet odalarında yaptık. Videolu çok ağır bir eleştiri yapmadım. Ama şimdi çok ağır bir eleştiri yapmak için kameranın karşısına geçtim. 3. bölüm, 4. bölüm, 5. bölüm, 6 ve 7. bölümü güzel bir şekilde ele alıp toplu bir şekilde çok uzatmadan ince yerlerindeki yerlere değeceğim ve oradaki kısımlarını eleştireceğim. Şimdi sevgili dostlar, 3. bölüme bakıyoruz. İşte 4'e bakıyoruz, 5'e bakıyoruz, 6 ve 7. bölüme bakıyoruz. Bizleri tatmin edecek çok iyi sahneler yok. Yani bu bir yerden bir yere gitmelerini, bazı yerlere böyle çok hızlı zamanda gitmeleri cidden o kadar artık insanları bunalttı ki. Bir bakıyorsunuz denizdeler, bir bakıyorsunuz güney topraklarındalar. Yani bu mesafeleri nasıl bu kadar hızlıca kat edebildiler? Onu izleyiciye tam olarak aktaramadılar. Yani bunlar çok basit şeyler. Ben daha çok ince ayrıntılarına geleceğim. Çok ağır eleştirileri yapmadan önce bari stabil şeyleri söyleyeceğim. Şimdi Galadriel Numenor'da. Galadriel Numenor'da görüyoruz. Yani şimdi sen kalk Finarfin'in kızı ol. Koskoca Noldor prenseslerinden biri ol. Noldor'da önemli yetkilere sahip kadın olduğun halde bazı ünvanlara sahip ol. Kalk Numenor'a git ve orada karşılanış şeklin dizide gördüğümüz gibi olsun. Yani kitap okuyucularının benimseyemediği bazı noktalar. Galadriel'in Numenor'a giderken ve orada işte zindana düşmesi, ergen gibi çılgınlıklar yapması, işte Elendil'le konuşurken senin gözlerinin içinde işte kızımla çocuğumu görüyorum gibisinden yaşı 4000'den büyük, ikinci çağın ortalarında 4000-5000 arası olan Galadriel'e açık bir şekilde sen <laughs> benim kızlarım gibi, kızım gibi, çocuğum gibi hareket ediyorsun diyor. Koskoca Galadriel'e. Yani bunlar herhalde elflerin ergenlik sürelerini böyle 1000 yıl, 2000, 3000 yıl falan zannediyorlar herhalde. Karakter gelişimlerini bu şekilde gösteriyorlar insanlara. Arkadaşlar elflerin ergenlik süresi öyle 1000, 2000, 3000, 4000 yıl gibi bir zaman değil. Yani burada Amazon karakterlerin gelişim sürelerini göstermek için bazı taşların altına girdiler. Yani bunun altına girdiyseniz altından çıkmayı da becereceksiniz.
Numenor'u görüyoruz. İhtişamlı bir şekilde büyük donanmalara sahip bir Numenor hayal ediyoruz. Ama karşımıza çıkan şey 3-4 gemiyi zor toplayan, halka askerlik çağrısı yapan bir Numenor görüyoruz. Yani siz koskoca Numenor krallığısınız. Sizin halkın karşısına geçip böyle bir mektubu alıp okuyup işte kim kraliçenizle beraber oluyor gibisinden şeyler söylemenize gerek yok ki. O zamanlar Numenor'un altın çağı. Ar-Pharazôn ve onun bir iki kuşak öncesi Numenor'un altın çağı. Yani çok büyük bir krallık ciddi anlamda. 3-4 gemi zor buluyorlar. Koskoca Numenor kraliçesi Orta Dünya'ya gidecek. Yanında aldığı asker sayısına bakın. Ve zırhlara bakın ya, sadece zırhlara bakın. Plastik gibi geliyor. Hiç böyle ihtişamı yok. Siz o kadar milyon dolarlar harcıyorsunuz bu diziye. Ya zırhlarına bakın arkadaşlar. Zırhlarına bakın. Giyim kuşamlarına bakın. Galadriel'in zırhına bakın ya. Öyle bir Yüzüklerin Efendisi'ndeki o elflerin 20 sene önce çekilen Yüzüklerin Efendisi'ndeki elflerin zırh tasarımına bakın. Bir de bir Noldor prensesinin, yani Gil-galad'ın ordularının komutanı unvanını taşıyan bir elfin giydiği zırha bakın. Yüzüklerin Efendisi'ndeki normal askerlerin zırhları bile Galadriel'inkinden daha ihtişamlı. Yani bunları Galadriel'in zırhıyla o elflerin zırhlarını böyle bir size göstereceğim. Orada bir karşılaştırma yaparsınız. Oraya geçtim Elrond Moria'da. Elrond'u Moria'da görüyoruz. Cüceler omuz atıyor, işte itiyor falan filan. Yani Elrond gibi bir karakteri bu şekilde aciz, küçük göstermelerini anlayamadım. Ben bir Elrond hayranıyımdır kitaplarda. Yani cidden çok ağır bir hayranıyım. Yani Elrond'u böyle görünce bir garipsedim. Sen Noldor prensleri tarafından yetiştirildin, Maglor ve Maedhros tarafından. Baban Kutlu Yıldız Arandil, annen Elwing. Yani Edain'in 3 hanedanının soyunu taşıyorsun. Ulu ve soylu birisin. Yani cüceler seni gördüğü an, adını bildiği zaman sana saygı ve hürmetle davranmaları gerekiyor. Yani böyle Elrond'un da yani gelişim süresini gösterdiniz. Nasıl bir gelişim süresi gösterdiniz onu anlayamadım. Ciddi anlamda anlayamadım. Yani karşınızda bir Elrond var. Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz bir Elrond, bir de Güç Yüzükleri'nde gördüğümüz bir Elrond. Olmaz bu. <laughs> Yani Elrond'un da gelişim süresini gösterseniz ne fark edecek? Yani 5 sezon çekeceksin. 2 sezon gelişme süresini göster. 3 sezon bize o Elrond'daki o havayı yaratabilecek misiniz? Bir kere karakterden soğuttuktan sonra insanlar o karakteri nasıl sevdirebileceksiniz? Yani Game of Thrones'taki Jaime Lannister örneğini mi bize göstereceksiniz? Yani öyle bir karakter gelişimini mi sergileyeceksiniz? Yani bunu yapamayacaksınız. O yüzden zaten dizi IMDb'de bile kaç puan almıştı ya? En son baktığımda 7.5 miydi? Öyle bir şeydi.
Yani çıtanın altında kaldınız sevgili Amazon. <laughs> Böyle bir şey yaparak hem bizleri kendinizden soğuttunuz hem de Tolkien evreninin doğasına ihanet ettiniz. İşte Dumanlı Dağların tepesinde bir savaştan bahsediyorsunuz. Gil-galad'la Elrond konuşuyor, hikayesini anlatıyorlar. Dumanlı Dağların tepesinde işte Manwë kadar yüreği temiz, o konuya katılıyorum. Manwë'nin yüreği çok temizdir. Manwë kadar yüreği temiz bir savaşçı. Karşısında Morgoth'un Balrog'u Dumanlı Dağların tepelerinde düello yapıyorlar. Bir kere Tolkien'in kitaplarında öyle bir ibare yok. Yani ağacı Silmarillere bağlıyorlar, bilmem bir şey yapıyorlar. Moria'nın altında işte Mitril'i Silmaril ışığına bağlıyorlar. Yani bakın bu çok ince bir çizgidir. Tolkien'in notlarında böyle şeyler geçmiyorsa, Tolkien'in notlarında böyle şeyler yazmıyorsa böyle şeyleri niye yapıyorsunuz ya? Yani açık bir şekilde Orta Dünya'nın belirli hikayesine hançer saplıyorsunuz. Yani bir ilerleyiş şekli var Orta Dünya'nın. Tamam, ikinci çağda elde tutulur çok böyle betimleme olmadığı için ya yani evreni bilmeyeni getirip koyun. Deyin ki kitapları oku. İkinci çağı oku. Bize bir senaryo yaz. Senaryo oluştur. Ya yemin ediyorum bunlardan daha iyi senaryo yazarlar ya. <laughs> Böyle bir senaryo anlayışı yok ya. Hani elinde var olan şeyi bok yoluna itmek bu demektir. Yani 10 numara elinizde ikinci çağ dokümanları var. Tolkien Vakfı'yla çalışıp bunu halledebilirsiniz tabii ama Tolkien, yani Christopher Tolkien ölmeseydi böyle bir yapıma asla müsaade etmezdi. Yani işte para çoğu şeyi değiştiriyor. Bazı hayranlara da bakıyorum ben. Böyle diziyi çok övüyorlar. Çok hoşnut hale getiriyorlar. İşte bazı YouTuber'lar gördüm. Bu analiz videolarını çekenler. Oğluna gösteriyor, beğendi mi? Çok beğenmiş. O yaştaki çocuk Tolkien evrenini böyle sanki çok muhteşem bilecek. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimsenin aklıyla dalga geçmeye çalışmasın. Ne Amazon size fon mu veriyor, para mı veriyor? Yani hayırdır? Yani ben çevremde o kadar Tolkien evreninin kitaplarını okuyan insanlar var. Hepsiyle konuşuyorum. Sadece kitap okumayanlar beğendim diyordu. O da son bölümlerde işte konuşuyoruz, tartışıyoruz. Dizinin gidişatı hiç iyi değil diyorlar. Ama ben hangi kitap okuyucu arkadaşımla oturup konuştuysam onlarla eleştiri yaptığım zaman hepimiz açık bir şekilde böyle olmaması gerektiğini savunuyoruz. Böyle olmaz. Yani ikinci sezonda yönetmenleri mi değiştiriyorsunuz, senaryoyu mu değiştiriyorsunuz, diziyi iptal mi ediyorsunuz, baştan mı çekiyorsunuz? Yani o sizlerin yapacağı bir iş sevgili Amazon. Ya diziyi iptal edin ya da ikinci sezonda hikayeyi değiştirin. Elflerin saçlarını uzatın. Kendi yarattığınız Arondir karakterine tam elf imajı veriyorsunuz. Ama Tolkien'in evreninin içinde ikinci çağda anlatılan elflere tam elf görünür imajı vermiyorsunuz. Gil-galad hariç. O da bir istisna yapmışsınız. Çok böyle tepki almamak için. Ya yapsanız ne olacak? Tepkinin tepkisini aldınız zaten. Tepkinin tepkisini gördünüz zaten. Bir Elrond'a bakıyorum. Elrond'a yalan söylüyorlar. Yani açık şekilde bayağı bir yalan söylüyorlar. Elrond'u kullanıyorlar.
Ve ne zaman sıkışsalar, hani Celebrimbor ne kadar sıkışsa, efendim ben senin babanı tanıyordum. Baban şöyle bir savaşa gitti. Baban böyle bir savaşa gitti. Baban şöyleydi. Baban işte Orta Dünyayı kurtardı. Yani bu görev de sana düşüyor gibisinden Elrond'a bir şeyler söylüyorlar. Sürekli bir kandırıyorlar. Yani Elrond karakteri belki dizideki en masum karakterdir. İşte Gil-galad'la konuşuyorlar. O ona yalancı diyor. O ona yalancı diyor. Yani izleyince insan harbiden soğumaya başlıyor diziden. Koskoca Gil-galad, koskoca Elrond o ona yalancı diyor ve o ona yalancı diyor. Ne kadar sıkıntı bir şey değil mi? Bu kadar birbirlerine yakın olan iki karakterin böyle göstermeleri. Ya ben anlayamadım. Hani yapmayın keşke böyle bir senaryo oluştururken bir bilir kişiye danışsaydınız ya. Böyle bir senaryo olmaz. Ama bir kere yapmışsınız yani. Elden pek bir şey gelmiyor artık. Bir Galadriel'e bakıyorum. Bu nedir ya? Ciddi anlamda bu nedir ya? İzlerken sıkılıyorum ya. Zorlanıyorum ben bu diziyi izlerken. Bana diyorlar ki niye izliyorsun? İzleme o zaman. Neyi izleyip izlemeyeceğimi kimseye sormam arkadaşlar. Neyi eleştireceğimi de kimseye sormam. Biz eleştiri yapabilen bir toplumuz. Eleştiri yapamıyorsak, ciddi anlamda eleştiremiyorsak o zaman hiçbir şey eleştirmeyelim ya. Hani ülkemizde olan hiçbir şey de eleştirmeyelim. Yanlış yapılan bazı işleri de eleştirmeyelim. Yani hiçbir şey eleştirmeyelim. Koy verelim bitsin. Koy verelim bitsin. Bir önümüze ne koyuyorlarsa onu izleyelim. Onu yapalım. Biz Tolkien severler bu dizinin bir sezonuna tepki göstermezsek ikinci sezon bunlar düzelmezler. Ben 5 yıldır bu diziyi bekliyorum. Böyle bir diziyi hayal etmedim ben ya. Ciddi anlamda biz Peter Jackson'ı yerden yere vurduk. Adamı yıllardır eleştirdik. Kusura bakmayın, affedersiniz. Neredeyse Peter Jackson'ın ağzına sıçtık biz. Şimdi bu diziyi görünce ya dedim biz Peter Jackson'a çok hakaret etmişiz ya. Çok haksızlık yapmışız. Cidden Peter Jackson'a haksızlık yapmışız. Yani Hobbit'i çekim aşamalarını bile bayağı bir araştırmıştım. Yani adam zamanım yoktu. Bana şu zamanda şu filmi çek dediler. Ben öyle çektim dedi ama biz yine de Peter Jackson'ı yerden yere vurduk çoğu sahnede. Ama Amazon'un başına koyduğu senaryonun işte senaryonun başına koyduğu hikayeyi o yazan iki tane arkadaş var. Sarışın iki tane arkadaş. İsimlerini unuttum. Bu arkadaşlar deneyimsiz olduklarını söylüyorlardı. Yani Tolkien evreni gibi. Yani o kadar para veriyorsun. Muhteşem bir eser ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Tıpkı Zaman Çarkı gibi. Zaman Çarkı'nı da aldınız. Kusura bakmayın, bok ettiniz ve yayınladınız. Yüzüklerin Efendisi gibi bir eseri de aldınız. Onu da aynı şekilde yaptınız. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kendi evreninizi yaratmak istiyorsanız gidin işte bir elf vardı gibi bir hikaye oluşturun. Kendi karakterlerinizi koyun. Onlara da benzer isimler koyun. Kendi hikayenizi çekin. Tolkien evrenini kendinizde nasıl görebiliyorsunuz ya? Tolkien evrenini bu hale getirmeyi kendinizde nasıl görüyorsunuz? Tolkien evrenine ihanet etmeyi. Ben onu çok merak ediyorum. Yani bu kitaplar belli. Bak, görüyorsunuz bakın. Kitaplar belli. Hikayenin akışı belli. Kimin öleceği, kimin kalacağı belli. Hangi yer ne zaman yaratılmış, ne zaman doğmuş o da belli.
Bunları bildiğiniz halde nasıl bu şekilde bir senaryo ortaya çıkarabiliyorsunuz? Ben şahsen anlamış değilim. Ben yıllardır gruplar kuran, sayfalar yöneten, Tolkien hayranlarını buluşturan bir insanım. Kendimi methetmek için söylemiyorum. Ben bulunduğum grup ortamında, işte Yüzüklerin Efendisi severler ortamında her türlü eleştiriye açık olan biri olarak biz dizi iyi mi kötü mü eleştirisi yapmaktan bıktık artık, sıkıldık. Grup söylüyor ki ya ben diziyi çok beğendim, kitap okuyan biriyim, işte kitapları okudum, methettim kitapları diyor. Böyle işte böyle böyle kitaplar okudum, hepsi kitaplar bende falan filan diye yorum atıyorlar, post atıyorlar. Adama diyorum ki sen kitapları okumamışsın. İşte nasıl okumamışım? Ben okumuşum kitapları işte çok sevdim falan. Ya dedim Tolkien evreninin kitaplarını okuyan birisi %100'lük bir oranda bu diziyi sevemez. Ya da %50 sevdi. Yani genelleme yapmayalım. %50 sevdi. Eleştirecek bazı noktalar bulur. Ama bu arkadaşlar hiç eleştirmiyorlar. Dedim ki ya ben bir şeye gireyim. Gruba gireyim. İşte bir tane daha az önce banladım bir tanesini. Bana bir yorum atmış. İşte ben şöyle yaptım, böyle yaptım. İşte dizi çok güzel, çok beğeniyorum falan filan diye. Adamın girdiği, attığı posta baktım. Şey diyor, Elendil'in resmini koymuş. İşte Frodo'ya ışığı veren işte bu Elendil'in ışığıdır. En sevgili yıldızımızdır. İşte bu kişi, bahsedilen kişi Elendil değil mi diyor. Yani Arendil ve Elendil'in kim olduklarını tam anlayamamış. İşte kendilerine kitap okuyucuyum diyorlar. Bu arkadaşın bu paylaşımına baktım, girdim. Bir de yaptığı yoruma baktım. Açık şekilde ya Amazon troll ordusu mu oluşturdu yoksa <laughs> diye düşündüm. Yani öyle bir kitle oluştu ki diziyi adam sevmiyor. Ben beğenmedim diyor. Bir eleştiri yapıyor. Aşağı bir giriyorum, yorumlara bir bakıyorum. Adama saydırmışlar. İzleme, beğenme, işte beğenmek zorunda değilsiniz. İşte kalıplarınızdan çıkın, dünyaya farklı gözle bakın. Arkadaşlar hayırdır? <laughs> Nereye geldik? <laughs> Nereye geldik? İşte grubumda böyle şeylere, grubumuzda böyle şeylere asla müsamaha göstermeyiz. Tolkien evreninin doğasını her zaman koruduk. Korumaya da devam edeceğiz. Yani çok Amazon'a ağır şekilde eleştiriler yaptım, farkındayım. Dizinin son iki bölümüne geçelim. 6. bölüm ve 7. bölümleri izledik. 6. bölümde ben Adar teorisi üretmiştim, çıkarmıştım. Çok diziden önce, hatta dizi yayınlanmadan önce. Orada Adar karakterinin Noldor'un bir soylusu olduğunu söylemiştim. İşte taşıdığı yıldızlar Galadriel ve Gil-galad'ınkine benzer olduğunu görmüştüm. Bu Noldor'dan bir elf olabilir mi diye düşündüm. İnşallah böyle bir şey olmaz dedim. Yani ilerleyen zamanlarda diziyi izlerken işte Elrond'un üstündeki elbisesinin altında böyle işaretler vardı.
Adar'da da aynı işaretleri gördüm. Ulan dedim bu Maglor. Hani önceki teorim Maglor'du. Sonra Maedhros da olabilir dedim. Maglor fikri o sahneden sonra kafama net yattı dedim bu Maglor. Diziyi izledik. Sonra Maglor olmadığı ortaya çıktı. Durdum böyle. Ya dedim iyi ki de Maglor çıkmamış. Korktum, cidden çok korktum Maglor. Fëanor'un oğlu Maglor, Elrond'un üvey babası dedim. Acıklı bir sahne mi yaratacaklar acaba bunlar? Ya dedim Elrond'la Maglor <laughs> arasında bir baba oğul ilişkisi mi tekrar yaratacaklar? Bir acıklı sahne çıkaracaklar ortaya diye. Allah'tan öyle bir şey olmadı. <laughs> Amazon öyle bir şey yapsaydı çok korkunç şeyler olurdu. İşte fanları hayal edemiyorum. Şu anda bile yer yerinden oynuyor gibi. Herkes Twitter'da orada burada bir eleştiri yağmuruna tutmuş Amazon'u resmen. Para alanlar hariç, fon alanlar hariç. Fon alanlar 10 numara diyorlar. Güzel diyorlar. Eleştirilebilir yerleri de olabilir diyorlar. Ama çok güzel olmuş. İşte doğaya çok uymuş. Genelde hep söyledikleri şu. İşte mekanlar çok iyi. İşte krallıklar çok iyi. Çok güzel yapmışlar. İyi para harcamışlar <laughs> diyorlar. Ama cast'te hiçbir şey söylemiyorlar. Oyunculara hiçbir şey söylemiyorlar. Oyuncular güzel diyorlar. Kısa saçlara pek takılmamak lazım. Olabilir deyip geçiştirenler de gördüm. Tabii bazıları çok büyük sayfalar. Büyük kitlelere hitap eden sayfalar. Yani az çok anlayabiliyorsun neyin ne olduğunu. Yani 6. bölümde Adar karakterini böyle gördük. Çok basit şekilde. Sonra o ellerinde kılıç vardı biliyorsunuz. Bir tane kılıç tutuyorlardı. Kılıcı sarmışlar. Galadriel kılıcı eline alıyor. Sen Sauron'u o kadar kovalıyorsun. Bir kere o peçeyi açıp kılıca bakmadın. İnsan hisseder ya, onun kılıç olmadığını anlar. Tahta var orada. Yani metal olsa anlarsın. Tuttuğun zaman. Hafifliğini anlarsın. Baltanın ağırlığı bu tarafa kayar. Galadriel alıyor. Arondir'e veriyor. Arondir çocuğa veriyor. Çocuk açıp bakıyor. Kılıç değil. Yani izlerken ben bunu güldüm. Böyle güldüm. Ya dedim Allah Allah dedim. Bu nasıl olabiliyor <laughs> böyle bir şey. Sonra Mordor'un uyanışını gördük. Volkan patlıyor. Böyle ateşli dumanlar falan böyle üstlerine geliyor. Ne hikmetse hepsi dumandan ölmüyor. İşte yaralı olanlar ölüyor falan. Yaralanmış kişiler ölüyor. Ne hikmetse böyle pek ölen görmedim dumandan ben. O meteorlar düştüğü zaman ölenleri gördük yerlerde. Orada da bir mantık hatası vardı. Saatlerce o külün altında o nefes almaları da çok büyük bir zorluk. Ama işte gördük. Kör Miriel gördük. Numenor'un kraliçesi Kör Miriel. <laughs> Bunu kesin çok konuşacaklardır gruplarda paylaşırken Miriel'i. Kör Miriel diye paylaşacaklardır. <laughs> Yani dizi bu şekilde 6. bölüm bitti. Yani bir anda atlılar geminin içindelerdi. Bir baktık güney topraklarındalar. Yani ya arkadaşlar imkansız bir şey. O kadar kısa sürede ya Elrond'la Celebrimbor'a bakıyorum. Bir anda Moria'dalar. Bir anda bakıyorum Lindon'da. Bir an, hani birden oradan oraya gitmeleri, çok kısa zamanda oralara gitmeleri çok göze batıyor. Yani bunu artık yapmamaları gerekiyordu. Yani diziyi oturup kaç defa izlemişlerdir. Ya arkadaşlar bu olmaz. Şu sahnelerin akışını değiştirelim demeleri lazımdı. Adamlar hazırlamışlar, koy ver gitsin, yayında geçsin diye geçiştirmişler açık şekilde. Yani o kadar mesafe, aylar sürecek mesafeler, haftalar sürecek mesafeler. Yani bunlar gözden kaçmaz mı diye düşünüyorsunuz. Her türlü eleştiri gelecek. Siz açık şekilde büyük eleştirilere kapınızı açıyorsunuz. Yani gelsin eleştiri diyorsunuz. Eleştiri her zaman gelir. Çok iyi yapsanız da ince ufak ayrıntıları eleştiririz. Çünkü daha iyi olması için. 7. bölüme giriyoruz. Hani bazı dizilerde sezon finalden önce bir bölüm olur ya böyle son bölümün bir öncesi gibi aksiyon sahneleri olur. Bolca aksiyon görürüz. Heyecanlanırız. Sonra sezon finalde işte bir savaş görürüz. Bir şey olur. Bizi çok metheder. Sonraki sezonu dört gözle bekleriz. 7. bölümü bitirdim. Fragmanı izledim. Fragmanda beni heyecanlandıran hiçbir sahne göremedim. Yani Balrog'un uyanışını gördük. O kadar kaya vurdular, taş vurdular, bilmem bir şey yaptılar. Balrog hiçbir ses duymadı. Bir yaprak düştü aşağıya, Balrog uyandı. Yani Balrog'un uyanışını da elflere kilitleyecekler. Böyle bir hata yapacaklar. İşte Elrond yüzünden olacak, bilmem ne yüzünden olacak. Öyle saçma bir sahne ortaya çıkaracaklar. Bunu yaparlarsa Tolkien evrenine hançeri sapladıkları çok netleşecek. Zaten sapladılar. Bu göz göre göre bir saplama. Hani bakın böyle yapıyoruz dedikleri bir şey olacak. Mithril olayı. Yani yüzük yapımı falan göreceğiz herhalde. Fragmanda gördüm. Yüzük yapıyorlar gibi bir izlenime kapıldım. Nasıl olacak ben de anlamadım. Tahminim belki şöyle olabilir. Celebrimbor'un ilk tasarısı olacak. Çünkü ilk sezonda Sauron'u görmeyecekmişiz sanırım. Zaten bir bölüm kaldı. Celebrimbor Mithril'le bir elf yüzüğü yapabilir belki. Bu diğer hani Elrond ve Galadriel'in taşıdığı elf yüzüğü gibi bölgesini işte en güzel ışıkları toplayabilecek, işte böyle bölgeyi koruyabilecek bir yüzük yapabilirler belki. Bu yüzük sayesinde elfler ölmekten kurtulur. Öyle bir hikaye uydurabilirler. Yani böyle bir şey benim aklıma geldi. Ama işte anlayamadım. Nasıl yapacaklar, nasıl edecekler. Yani elflere zaten bakıyorum hepsi kısa saçlı. Bir tane uzun saçlı Galadriel'le Gil-galad var. Onun haricinde yok uzun saçlı elf. Görmedim. Lindon Krallığı'nı çok ihtişamlı göremedik. Yani Elrond'la Durin'i birbirlerine yakınlaştırmaları biraz artık saçmalamaya başladı yani. Bundan vazgeçsinler artık. Böyle olmaz. Zaten ikinci sezonda bu kadar tepki geldiyse bir düzeltme falan yapacaklardır. İnşallah karakterlerin saçlarını uzun halde görürüz. Birinci sezonu kafamızdan sileriz. Diziyi, Orta Dünyayı esas ikinci sezonda başladığını belki görebiliriz. Çünkü birinci sezonu artık görmek istemiyorum.
Bir düzeltme yapsınlar. Yönetmen, senarist artık her kimse değişim yapsınlar, değiştirsinler. Güzel bir olanak sağlasınlar. Biz diziyi ikinci sezonunu ilk sezonmuş gibi izleyelim. Öyle bakalım. Yani artık bana iptal etsinler. <laughs> Yani iptal etsinler. Biz zaten çekilmesini istemiyorduk. Hayal gücümüzde kalsın istiyorduk. Ama bir kere yaptılar. Yani bir de şeye değinmek istiyorum. Celeborn olayına. Galadriel kocasının öldüğünü söyledi. Bunu Halbrand'a söylemedi. Küçük çocuğa söyledi. Celeborn'un ölümü olursa hikayeyi bok ederler açık şekilde. Celebrian nasıl doğacak? İşte Celebrian doğarsa nasıl doğacak? <laughs> Halbrand'la mı evlendirecekler Galadriel'i? Yani kafada çok soru işareti var. Yüzüklerin Efendisi'ne bağlaması lazım. Yani şöyle hikayeyi bozmamak için Elrond'un ölmemesi lazım. Galadriel'in ölmemesi lazım. Círdan'ın ölmemesi lazım. Celeborn'un ölmemesi lazım ama Celeborn'un öldüğünü söylediler ya da kayboldu. Bence Celeborn ikinci sezonda ortaya çıkacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Öyle bir saçmalığın altına girmezler herhalde. Çünkü ikinci sezonda Círdan olacak dediler. Círdan'ı göreceğiz açık şekilde. Celeborn'u da ikinci sezonda göreceğiz gibime geliyor. Yani işte böyle bizi bir şaşırtmak için bir şeyler yapacaklar gibi ama yani şaşırılacak bir şey yok artık. Bu kadar seneden sonra bizi nasıl şaşırtabilirsiniz? Valar ordusu Orta Dünya'ya gelirse anca öyle şaşırırız. <laughs> Onun haricinde bizi şaşıramazsınız. Yani son bölüm nasıl olacak onu ben çok merak ediyorum. Diğer bölümlere az baktık. İşte orkların nasıl bir imaja sahip olduğunu gördük. Diğer karakterlerin nasıl bir imaja sahip olduğunu gördük. Elendil'in ağırlığı yok. Yani Elendil'in, yani düşünebiliyor musunuz? Koskoca Elendil'sin. Orta Dünya'da en iyi savaşçı denilecek 5-6 kişiden birisin. İşte Gil-galad, Elrond, Glorfindel, Elendil, Isildur, Celeborn, bu çağ içinde Oropher da vardır, Amdir. Yani bu tarz Elf Lordları, Elf Kralları bildiğimiz üzere İnce Çağ'ın içinde mevcut. Yani bunlar arasında işte Sauron'la savaşabilmiş bir karaktersin ama yani Elendil'in üstüne orklar atlıyor. Elendil pek bir şey yapamıyor, yere düşüyor. Ölecekken Halbrand kurtarıyor, oğlu geliyor filan. Yani böyle bir Elendil gördük. Güçlü büyük savaşçı bir Elendil hayal ediyordum. Böyle bir Elendil'i hayal etmedim ben. Ama işte bakalım. Elendil'in de bir sürecini bize göstermeye çalışıyorlar. Çok şey göreceğiz gibi. Ama böyle bu sahneler kafamızın içinden çıkmıyor ciddi anlamda. Böyle çok eleştiri eleştiri videosu çekmek istemedim.
Biraz bekleyeyim dedim ama IMDb'ye girip 2 puanı vereceğim. Finalde de pek bir şey görmedim fragmanda. Çok bekledim. Bazıları hemen girmiş vermiş. Ben bir umuttur belki bekledim. Ama işte beklentim boşa çıktı. Bu videoyu yayınladıktan sonra gidip 1 puanı ya da 2 puanı basacağım. Gönül rahatlığıyla basacağım hem de. Beni izleyenler işte niye 1 veriyorsun, 2 veriyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar 1 puan, 2 puan ben verirsem siz verirseniz IMDb'de bu dizi çok düşük puan alır ve tekrardan gözden geçirmeye çalışırlar. Belki de ikinci sezon daha iyi olur. Biz böyle sert eleştirmeyiz. Yani gözlemim bu kadar. Size böyle bütün sahneleri gösterip eleştirip canınızı sıkmak istemiyorum. Hem içimi boşalttım, hem bazı arkadaşlarımın söylediklerini de size iletmiş oldum. Bakalım finalde ne göreceğiz? Finalde daha etkin bir işte böyle analiz videosu çekebiliriz. Diyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalımıza abone olup beğenip yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz.